Hepinize merhaba dostlar. Bugün Legends of Runeterra'nın 3. bölümünü oynayacağız. Yani 3. bölümünü çekmiş olacağım. Yine aynı desteğiyle oynayacağım. Hemen bir rakip bulalım kendimize. Destemizin zaten olayına hakimsiniz, biliyorsunuz az çok. Bir önceki bölümde de biraz anlattım aslında desteği. Hani mekaniklerinden bahsettim işte. Ne ne işe yarıyor falan. Bugün yine biraz daha böyle öğretici, detaylı anlatmaya çalışacağım. Ama yine genel olayımız ejderleri güçlendirip güçlendirip oyun sonuna doğru çok güçlü bir tahtayla, çok güçlü birliklerle rakibin karşısına çıkmak olacak. Bakalım rakibimizi buldu. Bir Azir oyuncusu ama biliyorsunuz ki Shurima desteleri sadece Azir yok. Güçlendirmeyle beraber birçok kartı çağırabiliyor. Bir tane büyü var Shurima destesinde, onunla çağırabiliyor. Biz de el sallayalım. Aurelion Sol'ü değiştirebiliriz. Bakalım şimdi. Güzel, güzel. Gayet güzel. Zaten biliyoruz Güneş Kursu'nun olayını. Pas geçeceğiz. Zaten atabileceğimiz bir şey yok bu senaryoda. Şimdi size söyleyeyim. Aklımdan geçen bunu. Ama ondan önce rakip bir şeyler oynuyor. Onu görelim. Öngörüde bulunursun. Tamam. Öngörü mevzusu şu.
Zamanın gücüyle olasılıklar sınırsız.
3 karttan bir tanesini. Destenin en üstteki 3 karttan bir tanesini seçtiriyor sana arkası kapalı bir şekilde. Onu en üste koyuyorsun. Onu ilk çekiyorsun. Şu anda orta seviye bir birlik hatta aslında ve büyük ihtimalle bir hasar vurmaya gelecek bununla başlangıçta. Biz de büyük ihtimalle o hasarı yiyeceğiz. Susacağız, oturacağız yerimizde, yiyeceğiz o hasarı. Ama ondan önce şunu oynamak ya da oynamamak arasındayım da. Bence bunu oynamak mı daha iyi yoksa? Şimdi bunu oynamayı istememin sebebi ejderlerin bedelini bir azaltması. Yani bir sonraki tur 2 manamız var ya şimdi, bir sonraki tur 3 manamız olacak. 3 mana olduğunda 4 manalık bir şey gelirse bir ejder 3 manaya düşecek değeri kullanabileceğiz. Ama hani bir büyüsü vardı, bunu düşürürse diyorum da bir manası var ya, düşüremez.
Yere ve göğe şekil ver.
Biz çağıralım bunu. Şimdi rakibimiz ne yapacak bakalım.
Bak neler öğrendim.
Çağırdı onu. Hiçbir şey yapmayacağız. İzin vereceğiz vurmasına. Şimdi tur sırası bize geçti. Yani saldırma sırası bize geçti daha doğrusu. Ve evet, biraz şanssız. Bayağı ağır kartlar geliyor elimize. Şu anda yine bir şey yapamayacağız. Şunu verip Nexus'umuza, yani oyunu <laughs> bize kazandıran ya da kaybettiren kuleye verip bir kart çekip şimdi pas geç diyeceğim. Yapabileceğim bir şey yok. Ama dostum sen böyle saçma sapan şeyler atıp atıp durursan seni susturmam gerekecek.
Rakibimiz gene bir kart attı. Bu attığı kart sayesinde hem bir öngörüde bulundu. Yani bir destede o 3 kart arasında bir şey üste getirdi. Bir de bu attığı kart 2 tur sonra şuna dönüşecek. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Pas geçiyoruz. Bakalım destemiz erken oyun için çok da iyi değil. Açıkçası. Gördüğünüz gibi zaten. Ama hani geç oyun için bir şeyler yapabiliriz. Şimdi
Şöyle çeviriyorum ve...
bakın rakibimiz bir zahmet yapması gerekeni yaptı. Akıllılık yaptı yani. Hemen saldırdı bir hasar çıkartabilmek için. Mesela ben şu anda bunu gidip buna tutmamalıyım.
Zamanımız doldu.
O yüzden bir hareket yapar mıyım?
Güller yıldız tozuna.
Bunu bunun önüne koyup bir hasar yemeyebiliriz. Böyle bir senaryo var. Sonra en iyi durumda bu yani işte. Fazla uzatmayacağız orayı. Şimdi biz de bir tane birlik çağıracağız. Manamızın boşa gitmemesi lazım sonuçta.
Bunların hepsi bizim.
Şimdi bir şampiyon çektirdi eline ama doğrudan atabilir mi? Azir kaç manaydı ona bakalım. Zaten bir tek adamda Azir var. Azir 3 manaymış. Atabilir birazdan. Gene geldin sen. Ne güzel. Ne güzel. Şimdi aklımdaki senaryodan bahsedeyim size. Bir bulut ejderi oynayıp dost birimlerin bedelini biraz azaltıp sonraki tur 6 manaya olacağız ya. Bu 4 manaya düşecek bedel olarak. Bunu kullanıp bir tane de bunu kullanabiliyorum. Yani sonraki tur birkaç şey böyle atabiliyorum. Güzel oluyor bu durum aslında bizim için. Ama hani şimdi ne yapabiliriz diye düşünüyorum bir yandan da. Cevher ejderini oynayasım var. Kartlar da bir tık kötü. Bence bunu çağıralım. Ve ben sana korkunç vereyim. Korkunç verdiğimiz için korkuncun özelliği şu dostlar. Bizim attığımız karta saldırırken sadece güçleri 3 ya da daha fazla olan şeylerle karşılık verebiliyor. Bakıyorum bu adamın güçleri 2. Bunun güçleri 3, bunun güçleri 2. Sadece bununla karşılık verebilecek. O da çok bir anlam ifade etmiyor zaten.
Vefamız sizden, sadakatimiz size.
Şimdi işte isterdik ki bunun karşısına bunu atamasın ama o olmaz. Bunu öldürtmek için yapabilirdik böyle bir şey de. Bilerek bunu koyacak karşıya. Öyle bir senaryoda da biz ne yapabiliriz diye düşünüyorum da.
Şimdi biz durmayalım yerimizde. Şu hareketi yapalım. En azından biraz rakibin kartlarını aradan kılçıklayalım. Yoksa biraz can sıkacak sonraki turlarda. Gerçi artık bir kart atamıyor. Bunu da değerlendirebilirdik de.
Beni dinle.
Hani bir saldırı yapmanın iyi olacağını düşündüm ya. Fazla durmayalım.
Ne burada ne şimdi.
İşte bu sorundu. Tek sorun olabilecek şey buydu. O da oldu işte. Sıkıntı değil ama.
Asil şehrimiz.
Yani bir pas geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir şey atacak mı?
Bir şey mi buldun yoksa?
Ha, anladım. Anladım. Basit bir hareket yaptı. Şimdi saldırı sırası onda. Yani bize de öyle ucube şeyler geliyor ki şu anda.
Geri alınabilir.
Anlatamam size. Evet. Mantıklı hareketler görmek güzel sonunda bir rakipten. Bunu ya da bunu tutmamız fark etmez. Öyleyse bunu tutmuş olalım. Ejderhanın habercisini vermek istiyor muyum? Yoksa avantajını sağlayacağını düşünüyorum ya. Senle de seni tutalım. Umarım sonraki tur büyü gelir. Yumurta gelir. Şimdi. Dostlar niye böyle yaptım? Şu mavi gözcü kartıyla bu birbirini götürecek. Zaten bulut ejderimiz çok güçlü şu anda. 4 canı falan da var. Saat dostla dövüştüğü zaman 2 canı kalacak ama hiddet etkisi sayesinde yeniden artı 1 artı 1 aldığı için 9'a 3 olacak. Hani bu senaryoda biraz daha dayanma durumu var. O yüzden güzel. 4 hasarımız deyip paşa paşa oturacak mıyız? Oturacağız. Aslında şunların şu şeyi sıkıntı. Bir tane vurdu mu Rexo bir tane daha vuruyor aslında. O biraz sıkıntı ama. Onu göze alacağız. Yapacak bir şey yok. Bakalım.
Shurima adına.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi ben diyorum ki bunu oynayalım. Durmayalım. Buna da ölümsüz mü, dayanıklı mı? Ya ölümsüzüm, ben o yeniden diriltme arasına bayılıyorum. O yüzden onu verecek. Vereceğim. Verecek. Onu vereceğim. Zaten adamın yapabileceği bir şey yok. Turu geçti. Yo, büyü sırasını geçmiş. Tamam. Şimdi bir şey atar.
Ne vardır destesinde diye düşünüyorum ama.
Şehrin bana bağlanacak.
Evet.
Shurima yer ve gök.
Şimdi şampiyonu seviye atladığı için güneş kursu bayağı ilerleyecek.
Geçmiş ve
Aynen öyle. 9 ilerledi. Biz pas geçeceğiz. Şimdi bu tur öyle bir saldırıya gelmemiz lazım ki bu adamı derbeder etmemiz lazım. Plan bu. Şimdi nasıl bir saldırı? Direkt gitmek mi? Direkt gitmek nasıl olur? Direkt şununla. Karabuz canavarı bu adıyla gitmek. Güzel bir şey çıkartamaz bence destesi. Yani şunu seviye atlatmaz şu anda onun ümidi. Bizim için böyle ümit diyeceğimiz bir şey var mı? Onu düşünüyorum bir yandan. Bence bunu atmak mantıklı ya. Ya doğrudan saldırmayı da çok istiyorum ama hani zaman değil ya. Bu güzel. Çok güzel geldi hatta. Şimdi her şeyi iki iyileştirecek. Nexus'umuzu yani ana kulemizi işte bunu iki iyileştirecek. Bayağı can olarak biraz toparladık durumu. Şimdi bir şey atması lazım. Saldıracağım çünkü sonraki tur. Beklemeyeceğim.
Beni bununla hatırla.
Aynen öyle bak. 3 tur ilerletirsin attı. İyice artık bunu basmak istiyor. Ama biz de durur muyuz? Durmayız. Her şeyle çıkmak mı? Şöyle mi? Yapacağız. Nasıl yapacağız? Sanırım böyle yapıyoruz. Böyle yapacağız.
Yardım eden yok mu?
Güzel. Ejderhalarımız hiddet güçlerini kasıyorlar. Sorun değil. Rakip oynasın bakalım. Şimdi bir kartımızı sildirdik ya. Şunu oynamak istiyorum ama işte. Sonraki tur bir şekilde oynarız bence ya. Bunu bunun yerine koyalım. Koyalım. Yerine koyalım aynen. Bir tane dayanıklı verelim.
Güzel. Geçen oyunu çok gösterememiştim aslında sonra önceki bölümde. Hani böyle çok güçlü bir şekilde
Shurima, ülkem, ciğerimin fıçısı.
Vefamız sizden, sadakatimiz size.
gelememiştim. Ama bakın şimdi kartlarımız aslında bayağı güçlü şu an. Bir de biz şimdiki tur onlar da çıkacak. Önemli değil bir tane animasyon izlememiz.
Ebedi ihtişamı görün.
Sorun da değil. Azir'in 3. seviye yapmış olması tabii ki de güçlü yani rakip için elbette ama hani biz öyle çok böyle canımızı sıkacak bir şey değil. Çünkü o donuk köleler var ya şu anda çok iş yapacak. Zaten dikkat ederseniz destemizde büyük bir kudret var şu anda. Ama şu anda yapmamız gereken rakibin saldırısını tutarken bir şeyleri öldürtmeye bir yandan çalışmak. Bizim okyanus ejderimizi, okyanus diyorum, bulut ejderimizi öldürmek istedi.
Çöle dön.
Yaptı da. Sorun değil bu arada. Bizim istediğimiz bir şeydi bu. Tahtaya kart atabilmek için istediğimiz bir şeydi bu. Ya burada gözleyen anne ejderi atmak istiyorum açıkçası ya. Aynen öyle. Rakip şeker vereceğim. Ekmeğini yiyeceğiz onun bayağı. Şimdi bu tur şunları aradan çıkartmaya çalışacağım.
Gidin, hepsine diz çöktürün.
Bakalım.
Ya saygı gösterecekler ya da ölecekler.
Yani bir tuhaf oynuyorsun dostum, artık saldır. Tutacağım hepsini çünkü biliyorsun.
İradenize boyun eğeriz imparatorum.
Tüm Shurima gibi.
Yani.
Beni bekle.
Ya saldıracak. Saldıracak ama yani anlamı var mı? İşte orasını bilmiyorum.
Vakit geldi.
Şimdi sıra bizde. Donuk kölelerin çıkmasını bir yandan istiyorum ama donuk diyorum. Aynen donuk köle bu kartı oluşturur. Buz muhafızı kölesi. Bu kartların bir yandan çıkmasını istiyorum ama bir yandan da istemiyorum. Şimdi seni senle tutacağım. Mi? Seni senle mi tutayım? Şimdi bu kartların ölmemesi lazım. Sonraki tur attığımız ejderler durmadan ejderleri güçlendirmemiz lazım. Ama bu buz muhafızı kölelerin ölmesinin pek bir önemi yok. Bu yüzden en çok vuran şeylerin karşısına bunları koydum. Hemen. Sonra geldim senin karşına seni koydum. Senin karşına seni koydum. Senin karşına seni koydum. Senin de karşına seni koydum. Güzel. Rakibimizin manası yok. Zaten yapacağı bir şey yok. Ejderlerimiz üzerindeki hiddetler çalışıyor.
Onurlu fedakarlık.
Ejderlerimiz yine güçleniyor. Sorun değil. Şimdi bir şey atmayacağız.
Şimdi tur sırası bizde ya. Gram beklemiyoruz. <laughs> İşte olay bu dostlar. Beklememelisiniz. Hani mesela işte atıyorum bir tane ejder atayım, bir şey yavaş yapayım. Çağırayım, bir durumlar geliştireyim. Gerek yok. Bu adamın çağırdığı 2-3 tane şeyin çok bir önemi yok şu anda bizim için. Aslında rakip çekerimi kullanmalıydım. Orada yine bir hata yaptık ama hani öyle oyunu kaybettirir mi bize? Yok, kaybettirmez. Şu anda Azir'i ne yaparsa yapsın ölüyor. Azir'i atmazsa oyun bitiyor. Yani bilmiyorum. Sıfır manası kaldı.
Ne kibir!
Tek yaptığımız hata şampiyon çekeri kullanmamaktı.
Melun!
Onu unuttum işte. Ama o şu anda yapıyor onu. Şampiyon çeker, şampiyon değil işte. Rakip çekerin olduğu kartın önüne atıyor Azir'ini. Benim yapmak istediğimi düşündüğüm şeyi yapıyor ama. İşte şimdi yumurtamız olsaydı Aban'la beraber adamın içinden geçebilirdik. Ama şimdilik buna göz yumacağız. Adama bir dersini verdik. Bunu çağıracağım. Pürümsüzleyeceğim. Bu oyun bizde ya. Bu adamın yapabileceği bir şey yok ya. Kaybet. Turu bitirmek şart yani, yapabileceğim hiçbir şey yok. Keşke bir şey olsaydı, bir kez daha saldırabilseydim. Saldırı başlat falan olsaydı elimde ama yapamıyorum. Şu anda yapabileceği yani hemen hemen hiçbir şey yok yani. Ne yaparsa yapsın fark etmez bize. Belki öylesine bir Aurelion Sol atarım. Sonraki tur çok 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 manyak böyle güçlü gelebilmek için. Çünkü Aurelion Sol sana diyor ki, bakın aşağıda yazıyor. Tur sonu dost birimlerin güçleri 20 artı olduğunda biz 59'a kadar çıkartmışız güç değerlerini artı yani güçlendire güçlendire. Diyor ki ben seviye atlarım, şuna dönüşürüm. Tur başı diyor elinde rastgele bir semavi kart oluştururum. Semavi kartların bedeli 0 olur. Semavi kartlar çok güçlü kartlar dostlar. Mesela işte atıyorum bir rakibi yok edersin. İşte bir şey yaparsın falan filan. Böyle böyle kartlar. Şimdi bu adamın yaptığının önemli olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ama manasını bitirdi ve şu anda geçmek zorunda. Turu geçecek. Bir sonraki tur ben bu adamın var ya içinden geçeceğim. Aurelion Sol'u çağırıyorum. Hiç beklemiyorum. İyileştirme veriyorum. Öylesine yani bir anlamı yok. Büyük yokluğu veriyorum.
Kendilerini kültürlü sanıyor.
Büyük yokluk da ejder sayılıyor. Bir sonraki tur attığımızda o da bize bir şey çektirecek. Bakın yukarıda semavi ve ejder yazıyor. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Onları silmek için mana harcadın. Ortaya kart atmadın. Şimdi senin sonunu getireceğim. Şimdi tur bize geçti. Aurelion Sol seviye atladı. Fark etmez seviye atlaması atlamaması. Zaten oyun bitecek. Bu adamın yapabileceği bir şey yok. Shurima destesi biraz tuhaf oynuyor ama.
İzleyin faniler.
Evet, oyun bitti.
İki kart çekersin. Çek bakalım iki kart. Ezik adam seni. Oyunun başında bizi tuhaf tuhaf şeyler atıyor. Allah Allah. Evet dostlar, zaferimizi aldık. Ya ortalama bir oyun muydu? Ya adam biraz tuhaf oynadı yani. Tuhaf oynadı dediğim aslında birçok yerde doğru oynadı. Ben de böyle oynayabilirdim oralarda ama hani sonlara doğru böyle bir yanlış yaptı. Bir de bizim destemiz de yani gerçekten sonlara doğru iyi geldi. Birkaç ödül varmış, onları alalım ya. Bir altın sandık varmış, öylesine açalım. Bu oyunu oynarken şu şeyleri de açmayı unutmayın yani mesela. Bu ödüllerde size bölge bölge şey yapıyor. Hani bölgelerden ödüller alabiliyorsunuz. Alırken 4'ün katlarındaki ödülleri alın. Çünkü 4'ün katlarındaki ödüller çok daha iyi. Mesela bakın işte 4. kat Joker kapsül. 8. kat şampiyon kapsülü mesela. 12. Joker kapsülü. 16. mesela hangisine denk geliyor? 13, 14, 15, 16 şampiyon kapsülü mesela. Çok güzel şeyler veriyor size. Bunları değerlendirin. Bunları almaya çalışın. 4'ün katlarını ilerleyin. Yani mesela atıyorum Freljord'da oynuyorum. Fulllemek zorunda değilim. 4'ün katlarındaki 12'ye kadar geleyim ya da işte 8'e kadar geleyim. Sonra atıyorum Bandle şehrindekini yapayım. Ben şimdi Freljord'da 16'ya gelmeye çalıştığım için hala oynuyorum bunu ama mesela atıyorum şurada oynadığım işte Sarban'da var mesela. 1'e kadar açmışım mesela şu anda bunu. Dörder dörder açmaya çalışın. Oyunda hızlı ilerlemenizi sağlar. Bir ganimet daha gelmiş. Dün de vardı bu. Dünkü bölümde de ganimet açtık bunu. Bronz kasa. Animasyonlar da gayet güzel ama. Evet dostlar, gördüğünüz gibi. Destemiz buydu. Zaten dün de bundan çok bahsettik. Dün bahsettiğimiz olayların birçoğu gerçekleşti bu oyunda. Biraz daha böyle hani orta şanslıydık. Ejderlerin habercisi geldi. Ejderlerin bedelini düşürüp hızlı bir açılış yapabildik. Bulut ejderi sayesinde elimizdeki bedelleri azalttık. Çok fazla hızlı bir şekilde geldik. Yani bu oyunun olsa olsa böyle ama baş tacı bu oyundaki en iyi işlevi gören ejder Nazik Cevher Ejderi olurdu. Çünkü durmadan o lütuf seçtiğimiz kısımlarda hızlı büyü saydı ve bütün ejderlere +1 +1 verdi. O işte çok güçlüydü. Hatta adam hatırlarsanız 3 tane kartımızın kökünü kazmak için büyü attığı zaman 2 tanesini seçmişti zaten. 2 tane Nazik Cevher ejderimizi seçmişti. Bu da böyle bir oyundu dostlar. Daha çok Legends of Runeterra videosu görmek istiyorsanız videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.